Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sözel mantığı anlatacağım. Sözel mantık birçok öğrencinin zorlandığı ama ben anlattıktan sonra tamamen kolaylaşacak. Dilerseniz fazla zaman kaybetmeden sorumuza başlayalım. Sorumuzda görüldüğü üzere Ali, Belma, Ceyda, Dilek, Erdal, Faruk, Gamze ve Hasan bir üniversitenin İktisat, İşletme, Kamu Yönetimi ve Uluslararası İlişkiler bölümlerinin yüksek lisans programlarına başvurmuşlardır. Başvurularla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Ha, buraya kadar benim, dikkat ediyoruz tüm sorularda böyle, benim buraya kadar bir tablo oluşturmam gerekiyor. Ama tabloyu oluşturmadan önce şunları bir yapmam gerekiyor. Buradaki isimler, yani bilinmeyenleri keşfetmem gerekecek. Burada bir tane isimler var. Bir bilinmeyen oldu. E hocam başka göremiyoruz. E arkadaşlar İktisat, İşletme, Kamu Yönetimi ve Uluslararası İlişkiler diyor. İki bilinmeyen. Artık bunu keşfettikten sonra önermelere geçebilirim. Dilerseniz hemen zaman kaybetmeden bu bilinmeyen sorusunu o kadar basitleştireceğim ki hata yapma lüksünüz kalmayacak. Şimdi sorumuzun hemen gövdesini burada tutalım. Şimdi arkadaşlar iki bilinmeyen diyor. İki bilinmeyen de hiçbir zaman unutmamamız gereken bir kavram var. Az olan üzerinden tablo oluşturacağız. Hocam ne diyorsunuz? Bakın burada dört tane bölüm var. Bunun üzerinden sorular oluşturacağım. Hemen hızlıca çiziyorum arkadaşlar. Yazalım. İktisat, işletme, kamu yönetimi ve uluslararası ilişkiler demiş. Hemen notumu buraya aldım. Notumu aldıktan sonra hemen önermelere geçiyorum. Artık başlayabilirim. Her bölüme ikişer kişi başvurmuştu. E burada sekiz kişi var. Demek ki her bölüme gerçekten de ikişer kişi başvurmuş. Hemen notumu alıyorum. Hocam bununla işim bitti mi? Tabii ki de bitti. Tabii ki de bitti arkadaşlar. Hemen üzerini çizebiliriz rahat rahat. Üzerini çizdim. Belma Uluslararası İlişkiler bölümüne başvurmuştur. Bak kesin bir öncül. Belma'yı buraya yazıyorum. Ve buradan sonra Belma'yı da karalıyorum. Belma burada karaladım. Artık burayla da benim işim kalmadı. Ceyda ve Erdal aynı bölüme başvurmuştur. Hocam ne yapacağız? Ceyda ve Erdal aynı bölümse ikisini birlikte düşüneceğiz. Hocam başka yere gelemez mi? Gelebilir ama işletme bölümüne bayanlar başvurmuştur. E Erdal erkek. O zaman işletmeye gelemez. O zaman bir ihtimal daha var. Bak arkadaşlar, ihtimal olduğu zaman aynı çizgiyi asla yazmıyorsunuz. En büyük hatamız bu. Kamu yönetimine yazıyoruz arkadaşlar. E hocam sonra ne yapacağız? Bir sabredin arkadaşlar, biliyorum. Ceyda ve Erdal'ı da karaladık. Sıra sırayla gidiyoruz. Ali Hasan'a geçmeden önce işletmeye başvuranlar ba- bayan. Erdal'la Ceyda'yı da karaladım. E geriye Dilek'le Gamze kaldı. E mecbur bunlar işletmeye gelecek. Dilek'le Gamze. Başka çare var mı? Hayır, yok.
Dilek ile Gamze. Onlar da buraya geldi. E artık bunları da karalayabiliriz. Dilek'le Gamze'yi de karaladık arkadaşlar. Sorumuzun sonuna geldik. Az kaldı. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Faruk, Ali ve Hasan kaldı. E Faruk ama ne demiş? Ali ve Hasan farklı bölümlere başvurmuştur. E Ali burada. Belma burada. Ali ve Hasan farklı bölümler. E hocam yer değiştirebilir. Tamam. Sözümüz yok ona. Ama Faruk asla yer değiştiremez. Dedikten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar tablomuzu çizdik. Artık hemen hızlıca öncüllere geçebiliriz. Sorumuz tamamdır. Buna göre soruda ne demiş arkadaşlar? Buna göre arkadaşlar hemen Ali kamu yönetimi bölümüne başvurmuştur. Doğrudur soruyor. E Ali bakalım arkadaşlar kamu yönetiminde var mı? Dedikten sonra arkadaşlar burayı şöyle düzenlememiz gerekecek. Tekrardan buraya Ali'yi yazacağız. Hasan'ı yazacağız. Faruk'u yazacağız. Ama dikkat edeceğiz. Faruk'u yazdıktan sonra arkadaşlar Ali ile Hasan yer değiştirebilir diyeceğiz. Dedikten sonra e, Ali kamu yönetimine başvurmuştur diye. E, doğru. Ama doğru da şöyle bir husus daha var arkadaşlar. Ali kamu yönetimine de başvurabilir, e, iktisata da başvurabilir. Bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir ama kesinlikle diyor. Ceyda iktisat bölümüne başvurmuştur. Bakalım Ceyda burada iktisat. E hocam burada kamu yönetimi. E olabilir de olmayabilir de. E Dilek Uluslararası İlişkiler bölümüne başvurmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Dilek burada yok. Hasan ve Faruk aynı bölüme başvurmuştur. Bakalım. Hasan burada. Faruk burada. E aynı bölüme başvurmuş şans e, aynı bölüme başvurabilir de başvurmayabilir de. Ama Ali ve Gamze farklı bölüme başvurmuştur. Doğru. Ali ve Gamze farklı bölüme başvurmuştur. Doğru. Dedikten sonra arkadaşlar hemen diğer kısaca üç şıkkımız kaldı. Hemen onlara geçelim. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken husus şu. İkinci soruda ne demiş? Buna göre aşağıdaki hangisi kesinlikle yanlıştır? Hasan kamu yönetimine başvurmuştur. Bakalım Hasan kamu yönetimine başvurmuş mu? Başvurabilir de başvurmayabilir de. O yüzden dolayı bunun cevabı da doğru, doğru olarak sayacağız. Ceyda Uluslararası İlişkiler bölümüne başvurmuştur. Bakalım e, Ceyda dikkat ediyoruz arkadaşlar kamuya başvurmuş. E, İktisat'a başvurmuş. E, hiç doğru değil bu arkadaşlar. Tamamen yanlış. E, kaldı iki tane şıkkımız. Hemen onlara da geçelim hızlıca. Aşağıdakilerden hangisi İktisat bölümüne başvurmuş olamaz? Dikkat ediyoruz. İktisat bölümüne başvurmuş olamaz diyor. İktisat'ta Ceyda var, Erdal var. E başka kim var?
Ali de olabilir, Hasan da olabilir. Ee, şöyle değerlendireceğiz. Aşağı hangisi İktisat bölümüne başvurmuş olamaz. Tamam. Hemen bakıyoruz. İktisat'ta Ali var mı? Başvurmuş olabilir. Bu doğru. E, Ceyda başvurmuş olabilir mi? Evet var. E, Erdal var mı? Evet var. Hasan var mı? Hasan burada yer değiştirebilir. E, Hasan da gelebilir. Ama ne demiş arkadaşlar? Gamze demiş. E, Gamze işletme de bayan olarak seçmiştik. O yüzden dolayı Gamze asla olamaz. Aşağı hangisinde Faruk'un başvurmuş olabileceği bölümler. Hemen bakıyoruz. Faruk nerede? Faruk İktisat'ta olabilir. Başka nerede olabilir? Hocam dikkat. Faruk kamu yönetiminde olabilir. O yüzden dolayı cevap, cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok basitçe anlattık mantığını. Yapmamız gerekenleri hemen kısaca tekrardan bir tane daha özetleyeyim. İkili bilinmeyenli sorularda az olandan tabloyu çizeceğiz. İsimler üzerinden kurmayacağız. Yapmamız gereken. İkinci özelliğimiz ise bilinmeyen sayısını keşfedeceğiz. Burada bölümler bilinmiyordu. Bir de kişiler bilinmiyordu. Yapmamız gereken bu. Sonra en büyük hatamız aynı ihtimalleri aynı satırda. Bunu yapamayız. İhtimal çizgisini çekeceğiz ve alt satıra yapacağız. Dedikten sonra arkadaşlar sözel mantığı hep bu çizgide yaparsanız asla sorununuz kalmayacaktır, iddia ediyorum. Ve sınavlarda dörtte dört her sene gelecektir. İlerleyen videolarımızda dörtlü bilinmeyenler, beşli bilinmeyen videolarla devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler.